Ben çürümüş bir hastayım. Gönül gözündendir sana olan isyanım. Yüzlerce göz varken üzerinde, belki de ısrarla kaçırmaya çalıştığım bir çift gözü seçemediğine isyanım. Belki sana, belki de kendime. Ben çürümüş bir hastayım dedim ya, serime düşen bu dinmez sevda. Felek girdi senle arama, bırak elini sürme azgın yarama. Bırakırken düşündün mü hiç cehennem ortasına? Çaresi var mı yaşamın, ölmüşüm ne fayda. Artık arama, sorma. Bir günah çektiğinde gelirsem eğer aklına, öpmeye kıyamadığın biri var diye sarıl o vakit, seni öpmeye doyamayan mezar taşıma. Savur üzerindeki toprakları, savur ki dinsin kemiklerimin sızısı. Aklımda kalan o sensiz günlerin acısı yar. Dayanabildiğin kadar sev beni, fazlasını istemem. Sevda, sevildiğinden emin olmak değil, sevdiğinden emin olmaktır. Felek nereden vurursa vursun, kahır çekebilmektir sevda. Bazen yaşlanmaktır, bazen yaşamak, bazen yaşarken anlamak. Bir tutam nefestir bazen kalbi durdurabilecek kadar. Layık olmaktır Mecnun'un Leyla'sı gibi. Ve bazen hayattır sevmek, birini çok uzaktayken bile bedeninde taşıyabilmektir. Bazen gölgedir, bazen süzülen inci tanesi. Ağlama lütfen, sil gözyaşını, ben senin üstüne gül koklamadım.